Merhabalar dostlar, G T A San Andreas'a bin artı mod kurdum. bin artı modlu G T A San Andreas'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu büyük ihtimal üç dört bölüm olacak. Bu mod paketi California Mega Mod olarak geçiyor. Linkini de açıklamaya koydum. Öyle müthiş bir şey ki bakın. Her bir oyun modu farklı. California bütün Mega Mod'a girmek istersin. İlkini seçiyorsun. Sadece Alien City var içerisinde. Dünyadaki bütün modları bir araya toplamışlar. İşte San Andreas'ın mitlerinin bulunduğu sadece bir mod paketi var. Farklı haritaların bulunduğu bir mod paketi var. Ne bileyim, Star Wars bile var abi şurada. <laughs> Işın kılıçları falan kullanıyoruz herhalde. İçinde farklı farklı seçebileceğimiz de grafik modları var. Çok acayip harbiden. Buradan tek tek istemediğimiz şeyleri de bakın açıp kapatabiliyoruz. Jetpack'le ateş etme falan varmış. Yeni haritalar da ekleyebiliyoruz buradan. Neyse artık girelim oyuna. California Mega Mod ile başlamak istiyorum. Oğlum bunun da içerisinde seçenekler var. Bu ne böyle? G T A beş haritaları paketi falan var. İnanılmaz bir şey lan. Harika yapmış, helal olsun adamlara. Evet, buna girdim şimdi, bakalım oyunda neler değişmiş. Bunu tek videoya sığdırmama imkan yok. Dedim ki bundan dört beş video gelir diye düşünüyorum. Bu mod paketini incin cincin çıkartana kadar kanalda yayınlayacağım. Kısa videolarını da ayarlarız bunun. Shorts ve Reels olarak da ara ara atarım. Yeni oyundan başlayalım bakalım. Evet, yükleme ekranı değişmiş zaten kafadan. Bakalım C J'nin kıyafetleri falan değişmiş mi? Fransız. Aha. C J'nin üstüne değişmiş ceket.
Five years on the East Coast.
Kıza bakın, havaalanında çalışan kıza.
It's time to go home.
Burada Japon bir kız var abi. Ne alaka?
What's up? Carl is Sweet. What's up, Sweet? What you want?
C J yakışıklı olmuş ama Punisher gibi olmuş.
It's mom. She's dead, bro.
Punisher'ın ceketi gibi. C J'nin tipi de değişmiş lan. Netleşmiş adam. Modla C J de gelişmiş. Direksiyonlar da farklı. Arabalar falan her şey farklı ha. Oo, tiplere bak. Herkesin tipi H D olmuş bu arada.
Passenger, show us your hand.
Vay arkadaş. San Andreas Remake iki bin yirmi beş.
Stop.
Definitive Edition'dan daha iyi.
Get down on your knees.
Buraları geçelim, biliyoruz arası seninle zaten. Artık oyuna dalalım. Vay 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 vay. Abi bisikleti bile mod yapmışlar lan. Şu V'ye basınca first person'da gelse iyi olurdu. Yürüyüş bir garip. Gidelim bakalım. Yalnız benim bilgisayarda bile çok hafif kasıyor gibi sanki. Kamera açısı bir garip oldu ya. Bu nasıl kamera açısı abi böyle? Şey gibi böyle G T A, G T A dördün kamera açısı gibi bir alışamadım. Çok yakın lan. Niye bu kadar yakın abi? Biraz da uzaklaştırın bakayım. Allah dur. Allah. Arabaya bak. Oha, arkasından ne çıkıyor? Alev atıyor lan araba. Araba alev atıyor derler ya. Oha. Kanlara bak yoldaki. Bütün insanlar falan da değişmiş. Dur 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 dur. Serbest kamera modu var mı bunda? Yok abi, onu ekleriz. Trainer var mı? Trainer var. Rezile Trainer var. Son versiyonu mu bakalım bu? Son versiyon değil, bunu da güncelleriz.
İnsanlar çok iyi ama. Aa, araç mekaniği de biraz farklı ha. Araç sürme mekaniği. Grafik modu tam böyle güzel değil grafikler. Bunu ayarlarım bir sonraki videoda. Başka seçeriz. Haritanın şekli de değişmiş. Harita böyle daha gerçekçi olmuş. Vay, Merker gelmiş sonunda. Şey gelmiş. G P S gelmiş. Girelim bakalım. C J'nin evi nasıl değişmiş mi? Abi bu kızın ne işi var yolda? Şuraya bak, silahlar milahlar yanında. Tomb Raider mı ne bu? Ne garip bir şey. Araçta first person var mı? Yok. Ya sadece Grove Street'in başı böyleyse gerisi nasıldır tahmin edemiyorum. Aslında bu modda biraz böyle görev yapa yapa mı ilerlesek, ne yapsak? Allah, ne oluyor lan? Ballas mı bu? Ballas'ın tipi çok değişik yalnız ha. Ballas mor değil, kırmızı olmuş artık. Ballas'a bak. Ballas kırmızıya dönmüş. <clears throat> Hava niye hep böyle gözüküyor? Bir de H U D'u göremiyorum ben. Dur bakayım. H U D mu kapalı? Açık. Daha şimdi moda yeni ısınıyoruz. Bunların hepsinin ayarları vardır. Yavaş yavaş yaparım ha. Bu ilk bölümün günahı olmaz. İlk bölüm böyle olsun. Grafik modlarını deneriz sonra. Bu videonun içinde de denerim bir grafik modunu. Şu eve bir girelim bakalım. Eve girince nasıl olacak? Grove Street.
Grove Street.
Grove Street kentsel dönüşüme girmiş.
Home.
Bu ev yenilenmiş.
At least it was before I fucked everything up.
Evet, C J'nin evi de kentsel dönüşüme girmiş. C J'nin evi de yenilenmiş arkadaşlar. Vay vay, Ryder'a bak sen. Ford Raptor mu kullanıyor bu? Aynen öyle dayı. Ford Raptor. Bizim Grove Keko'ları da mavi olmuş.
Fuck me, you dickhead. Hey, stupid.
Vay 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 vay.
Man, you going for celibacy in that
Şerm plaka. Abi kızlar bir garip olmuş. Herkes etrafta Tomb Raider gibi dolaşıyor ya. Bir de siyahi kadın bırakmamış hiç. Herkes beyaz olmuş. Bu dayımız nasıl bir dayı? Tipine senin tipine tüküreyim ya.
What's wrong with you?
Garajda araba maraba. Yok. Neyse girelim bakalım eve. Big Smoke nasıl? <clears throat> C J'nin evine bak. C J'nin tipine bak bir de. Abi bu video yıllar boyu unutulmayacak. Aha bu ne? PlayStation kaç lan o? Xbox mı o? Ne oğlum o? Öyle bir PlayStation yok. Yıllar boyu unutulmayacak bir video. Benim anımla, benim hafızamdan silinmeyecek en azından. Çok acayip şeyler var.
Quit it. Mom's here.
Koltuğun içinden geçtin reis. Evi komple yenilenmiş C J'in. Big Smoke'u bir görmek istiyorum.
Biraz hızlandıralım. <clears throat> Hızlan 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 hızlan. Evet. Ey Big Smoke'a ne olmuş lan? Big Smoke'a bak. Estetik ameliyat olmuş galiba.
You picked the wrong house, fool! Hey, hey!
Bütün grow renkler arkadaşlar yeşilden maviye dönmüş.
Smoke, it's me, Carl.
Buradan bunu anlıyoruz.
Chill, chill. You wanna drive? Yeah, that's cool.
Evet, Big Smoke'un külüstür arabası gitmiş.
Nice car, Smoke.
Bu ne, B M W mi?
It's not cool.
Şey, Audi.
Keep the value in it. Keep it real.
Audi'ye biniyor adamlar. Şimdi diğerlerinin tiplerine bakıyoruz. Sweet and
I miss you these five years.
Kendl ve Ryder.
Be real happy to see you.
Bakalım bunların tipleri nasıl olmuş. Bu ne lan?
Hey, what's up, y'all?
Oğlum Sweet şey olmuş, Franklin olmuş.
Look who I found hanging around. Carl, hey.
Franklin ne işi var oğlum burada? Bu arada bu nasıl kız kardeş abi, hiç benzemiyor bu aile.
I can't believe she gone, man.
C J'nin kız kardeşine bak, başka anadan babadan çıkmış.
That's another funeral you ran away from, fool.
Tipe bak.
Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past five years, you motherfucker.
Evet, C J'nin ağzı oynuyor ama Franklin oynamıyor.
And where the fuck you think you going?
Kendl'ın bu hali daha güzel olmuş ama.
Get out my face. I'm going to see The hell you are, girl.
Kendl'ın bu yeni halini daha çok beğendim. Bu şekilde tiplerde. Aa, şimdi Big Smoke değil mi o, pardon.
Follow my lead.
Evet, Ryder duruyor. Sweet değişmiş. Sweet de zaten hiç sevmezdim oyunda, biliyor musunuz? Değişti de iyi olmuş. Matrix sinemalarda. Böyle binaları falan da değiştirmişler. Çok güzel olmuş lan.
Take you back some, huh, C J?
San Andreas iki bin yirmi beş California mod diye geçiyor bu modun adı.
Things has changed round here. C J, watch your back round here, man. How I get so bad?
Nice hocam. Şimdi şu görevi bitireyim ben bir. Kayıtlı oyunumuz çalışır mı acaba? Dur bakayım. Aa, kayıtlı oyun çalışmıyor lan. O zaman şu görevi bitirmem lazım.
I thought this was family show.
Bak bak Ballas'a bak.
Yeah, Temple Drive family. The Road family.
Kırmızı Dodge'la dolaşıyorlar ve renkleri kırmızı yani. Ballas kırmızıdan mora dönmüş. Hollywood yazısı güzel olmuş. Bakın Vinewood yerine Hollywood yazısı gelmiş. Etrafta Wolverine'in falan posterleri var. Bir yandan da şehri dolaşmış oluyoruz görevi yaparken. O yüzden yolda aslında görevi yaptım. Yavaş yavaş. Of of, ne oluyor la? Canımız şey stili gözüküyor. G T A dört stili gözüküyor.
Move it, C. Shit, the Ballas car's on us.
Move it C J. Move it.
Split up. Keep up, motherfucker.
G T A dört H U D diye yazıyormuş zaten üstte. G T A dört H U D'u bu. Oyundan çok G T A dörde benzetmeye çalışmışlar. Şimdi bu görevi bitireyim ben.
Trust the liability, C J.
Oyunu bir kaydedelim. Çünkü buradan devam edeceğiz. Son bir şeye bakayım.
Why you bother coming back?
Silah ateşleme, jetpack falan.
Straight back into the game, right, dog?
Onlara da bakalım. Bir sonraki bölümlerde diğer şehirleri dolaşmaya ve diğer modları, mod paketin içinde olan diğer modları denemeye başlarız.
Bad before you left. Got you all thinned out, home.
Bir de videoyu sonlandırmadan önce en son bir grafik şeyini değiştireceğim. Grafiğini değiştireceğim. Diğer grafik modları çalışıyorum diye. Ona da bakarız. Sürekli Matrix'te Wolverine'in şeyleri var etrafta.
Bak Coca-Cola falan gerçek firmaların böyle reklamları var. Yalandan reklam yapıyoruz videoda şimdi. Bunlar hiçbir reklam değildir dostlar. Modun içerisinde bulunan mod yapımcısının kendi kafasına göre koyduğu modlardır. Bu mod da reklam değildir. Haberiniz olsun. Bu mod karşı hiçbir ücret falan almadım. Kendi kafama göre buldum, çekiyorum. Hani sonra demeyin abi reklamı bilmem ne. Hiçbir reklam değil. Videoda hiç reklam yok arkadaşlar. Olsa zaten etiket koyarım. Tamamen size göstermek istediğim için çektim bu videoyu. Lacoste. Binco Lacoste olmuş ama altına Binco yazmaya devam ediyor. Yavaş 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 yavaş. Yerler yaş. Bitirdik, bir şehir turu da attık, güzel oldu.
Move it, C J.
Oyunda kaydedelim hem.
You embarrassing us, nigga.
C J'nin yukarı odalarına bir çıkalım bakalım.
Got the motherfuckers, though. Show niggas gangster.
Geç abi tıraşı geç.
Ride, nigga.
Geçilmiyor mu burası? Nice. Silahlara bakacağım bir ya. Bir hile yazalım. The Johnson House. Oyunu kaydedebilirsin diyor. Tabii ki de kaydedebiliyorum. Evet abi anladım. Dergiler var burada. Dergileri bile gerçek dergilerle değiştirmişler. Ya bu nasıl bir konsoldur ya? Şu ne konsolu ya? Wii mi bu? Peki oyun değişmiş mi? Yok abi. Nintendo Wii ama yine şu teyyare oyun var burada. Yine teyyare oyun var burada. Ne oluyor lan? Nom yanlışlıkla şeye tıkladım ya. Delete'ye tıkladım. <laughs> Oyundan normalde modda hata yok yani, benim hatam. Delete'ye tıklayınca otomatik ışınlanıyor. Ryder görmeyeceğim de oyunu kaydedeceğim. Oyunu... Evet, buradan devam edeceğiz artık bir sonraki videoda. Mevcut kayıtlı oyununuzda çalışır ama bunun belgelerinde klasörüne girdiğiniz zaman bunun belgelerimdeki klasörü ayrıdır. Oraya atarsanız kayıtlı oyununuzu çalışır yüzde doksan. Bu kapılar açılmıyor. Bu ne lan? Kıyafet. Ha, marker gözükmüyor kıyafet yerinde. Wardrobe'da. Wardrobe'a gir dayı. Wardrobe'a girmiyor yalnız. Kıyafet nasıl değiştireceğiz peki? Bu fotoğraf makinesine bak. Kedi resimleri gitmiş sonunda buradan. Silah ikonları falan değişmiş. Revolution. Bilgisayar diyor. Kasa lan bu. Bilgisayar kasası mı bu? Ne biçim bir şey anlamadım ben. Silah hilesi yazalım. Oo, jetpack'e bak. Bir dur, tek tuşa bir jetpack geliyor. Hangi tuşu? R değil, T değil. U tuşuyla. U tuşuna bastığınız zaman jetpack geliyor direkt. Ve şöyle bir şey var. Jetpack kullanırken ateş edebiliyoruz. Bu çok iyi olmuş lan. Ya ses nereye gitti? Oyunun sesi mi gitti? Çok iyi ama var ya. Şu acayipse bak, animasyonlar falan da güzel.
Başka ne? Testere de mi kullanabiliyor? Oha. E minigun da kullanır o zaman. Oha, roket atabiliyor lan. Jetpack kullanırken. Silahlara bak. Abi çok iyi be. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Minigun kullanabiliyor mu? Minigun, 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 minigun. Neredeydi ya? Heavy weapons. Minigun. Al bakayım. Heh, kullanıyor. Aradığım şey buydu işte. Minigun da kullanabiliyorsun. Çok iyi. Evet, ilk bölüm bu şekildeydi. Devamı gelecek dostlar. Seveceğinize de eminim. Yine de siz bu videonun altına like ve yorum bol bol atın. Bana da motivasyon olsun. Bir dahaki bölüm iki için. Kimler modun devamını istiyor? Modu beğendiniz mi? Like, yorum bol bol. Şu an bekliyorum bak, videoyu sonlandırmıyorum. Şu an tam şu an like ve yorum atmanı bekliyorum. Atıyor mu? Bak tembellik yapanlar var bak. Bir sonraki videoda atarım diyenler var. Üşenme, hemen at bak, üşendiğini görüyorum kardeşim. At bu videoyu, devamlı gelsin istiyorsan. At şu an. Yalandan da olsa bir şey at. Desteğini göster. Kaç yıldır takipçisindir hiç yazmamışsındır. Bugün yaz, bu videoda yaz. yedi yıldır izliyorsun belki hiç yazmamışsındır. Bugün yaz kardeşim, ben de seni bileyim. Göreyim. Yazdım, herkes like, yorum. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.